Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber Genki Sushi'nin önündeyiz gördüğünüz gibi. Ve bugün sizlerle beraber orada sushi yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan da sıra numaranızı alabiliyorsunuz. Direkt buraya kaç kişi olduğunuzu ve telefon numaranızı giriyorsunuz ki sonra sıranız geldiğinde hemen telefonunuza SMS geliyor. Ve biz tabii ki de evvelden numaramızı aldık ve tam olarak o 1,5 saat civarı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ve burada sadece 45 dakikalığına yemek yiyebiliyorsunuz ve şu andaki bekleme süresi de 90 dakika. Evet arkadaşlar, şimdi oturduk ve siparişimizi vereceğiz. Evet arkadaşlar, 4 tane siparişimiz geldi. Şimdi size göstereyim. Bu yağda kızartılmış tempura ve bu deniz ürünü gördüğünüz gibi. Bu da California Roll arkadaşlar. Bu yeni başlayanlar için sushi'ye öneriliyor. İçinde avokado, yengeç ve salatalık var. Ve 2 tane aldık bundan. Evet arkadaşlar, bu Ikura Gunkan ve Gunkan gemi demek. Ve bu da gemi şeklinde şekillendirilmiş. Herhalde ince uzun olduğu için. Bu üstünde görmüş olduğunuz şeyler somon yumurtası. Bu etrafındaki yosun ve içinde de pirinç var. Ne kadar o somon yumurtalarının içinde patlamasını sevmesem de çok güzeldi. Bu sushi de Genki Roll ve hatırlarsanız buranın adı da Genki Sushi'ydi. Ve bunun içerikleri de yaban turpu, pancar, siyah pirinç ama siyah göremiyorum.
Neyse. Avokado ve somon. Üstündeki somon zaten o çok anlaşılıyor. Ve evet, bu da bu. Bu da Genkiciğimiz. Genki roll sushi'nin üstündeki somonu hiç beğenmedim. Çünkü soğuk olduğu için güzel bir tat vermiyor ama beğendim diyorum nedense. Gördüğünüz gibi burada da wasabi var. Ama çok acı olacağı için hiç yüzüne bile bakmadık.
Getir oğlum.
Bu da wasabi.
Bak.
Evet arkadaşlar, burada da bize iki tane soya sosu verdiler. İsterseniz buna sushinizi banabiliyorsunuz. Ama ben hiç banmadım. Lavabosu olmayan musluğumuzda da isterseniz bardağınıza sıcak su koyabiliyorsunuz. Zaten şu tepede diyor. Sadece sıcak su olur diyor. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi bitirdik ve Genki Sushi'den çıktık. Umarım bu videomda eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim ve burası çok lezzetliydi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.